Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber HackerRank'taki problem solving sorularından plus minus sorusunu çözeceğiz. Öncelikle soruda bizden ne istenmiş ona bir bakalım. Bize dizi içerisinde bazı tam sayılar veriyormuş. Bunları pozitif, negatif ve nötr olarak hesaplamamızı istiyor. Bunları ondalık sayı sisteminde verdiğini söylüyor ve virgülden sonra en fazla altı basamak diyor. Şurada bu problem bazı hassaslık sorunları içerebilir diyor. Sen virgülden sonra altı basamak git ama dört basamak gitsen de kabul ederim diyor. Şurada bir örneğimiz var. Şimdi buna bakalım. Bir tane R dizisinin içerisine beş tane değerimiz var. iki tane pozitif, iki tane negatif, bir tane de sıfır. Bunu şöyle yapacağız. beş değer olduğu için, iki tane pozitif değer olduğu için iki bölü beş. Bu bize ne yaptı? sıfır virgül kırk yapıyor. Ee, virgülden sonra altı basamak olacağı için de bu şekilde yazmış. Negatif için de aynısı geçerli. iki tane negatifimiz var. beş tane değerimiz var. iki bölü beşten sıfır virgül dört gidiyor. Bir tane nötr sayımız olduğu için bunu da bir bölü beş yapıyoruz. O da sıfır virgül iki şeklinde gidiyor. Şurada da bir örnek var. Buna da bakalım. Aldığı değerler, bu da fonksiyon olarak vermiş. altı tane değer girmiş buraya. Şimdi pozitif sayılara bakalım. üç, dört, bir, üç tane altı değer olduğu için altıya böleceğiz. üç bölü altıdan bir bölü iki yapıyor ve sıfır virgül beş olarak yazdırıyoruz bunu. Negatiflere bakalım. Eksi dokuzda eksi dört. Bunda iki tane negatif olduğu için iki bölü altıdan sıfır virgül üç üç diye gidiyor. Bir tane de nötr değerimiz var. Bu da bir bölü altıdan sıfır virgül on altı şeklinde gidiyor. Şimdi çözüme geçelim. Ben ilk başta bize verdiği de dizideki değerleri bir ekrana yazdırayım. Neler vermiş görelim. Şimdi bize burada üç, dört, bir değerlerini vermiş. üç tane pozitif tam sayı var. altı tane değerimiz var. üç bölü altıdan bir bölü iki. sıfır virgül elli olarak çıktısını yazacağız. iki tane negatif değerimiz var. iki bölü altı. Bir tane nötr değerimiz var. bir bölü altıdan şu şekilde yazılmış. Şimdi çözüme geçersek benim ilk başta diyeceğim pozitif, negatif ve nötr değişkenlerim olsun. Bunların ilk baştaki değerleri sıfır olsun. Bunu dedikten sonra burada benim kaç tane değerim var onu bir alayım count ile. Bunu da uzunluğa atayım. Şimdi ben bu length'i döngüde kullanacağım.
Şimdi ben R değişkeni sayesinde dizimin izin içini gez-, gezeceğim. Bir tane if döngüsü açayım. Eğer dizi içindeki değer sıfırdan büyükse pozitif değerimi bir arttır. Bir tane else if açayım. Eğer diziyi gezerken sıfırdan küçük bir değer ulaşırsam bu sefer de negatif değerimi bir arttır. Bir de ikisinin de olmama durumu olsun. İkisi de olmadığında bu sefer benim nötr sayımı arttırsın. Şu şekilde yaptım. Şimdi döngümden dışarı çıkıyorum. Benim artık bu değerlerimi bölmem gerekiyor. Buradaki kaç tane içinde değer varsa biz altı tane olduğunu biliyoruz ama bilmeseydik neye bölecektik? Uzunluğuna bölecektik. Onun için şöyle yapacağız. Pozitif değerimi length'in uzunluğuna böl. Şöyle yap bunu. Number format fonksiyonunu kullanacağım. Şuraya da altı yazacağım. Neden? Virgülden sonra altı basamağı al. Ben bu number formatı bu şekilde kullanabiliyorum. Bunu dedikten sonra bir de bunu pozitif değişkenine ata. Şimdi aynılarını negatif ve nötr içinde yapayım. Bunu da verdikten sonra artık geriye bunları yazdırmak kalıyor. Bunu da print fonksiyonunu kullanarak yapayım. Print ile ilk başta pozitif değerimi yazdır. Bir alt satıra in. Daha şöyle düzgün dursun. Negatif değerimi yazdır. Sonra da nötr değerimi yazdır. Şimdi görelim. Bize başarılı bir şekilde verdi. Testimiz başarılı. Gönderelim. Bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın.